Günaydın Toprak.
Günaydın.
Şişt, günaydın oğlum. Nasılsın?
Sağ olun Yusuf Bey. Siz?
İyiyim. Ben Pınar'la konuştum. Rüzgar'a bugün o bakacak. Biz de karakola gidip polise ifade vereceğiz.
Benim yüzümden başınıza sürekli bir iş açılıyor.
Üzülme sen, üzülme. Bu sıkıntıların hepsinden kurtulacaksın inşallah. Hadi çıkalım.
Sabah şeriflerin hayrı olsun ortağım.
Hoş geldin teyze. Çay taze koyayım mı?
İçtim de çıktım. Boş ver onu sen. Anlat hele dün gece ne oldu?
Ben de seni arayacaktım. Yusuf gelince kaynadı gitti. Dün akşam çok acayip şeyler oldu teyze.
Nasıl acayip şeyler?
Mehmet Bey bana bir oyun oynadı. Yusuf'tanmış gibi bir not gönderdi bana. Beni Yusuf'un odasına çağırdı.
Havva'nın planı basit. Tıkır tıkır da işletiyor. Yusuf'u fena kafalamış. Yakında nikahı bastırır, bütün paranın üstüne oturur.
Canım o olmazsa başkası olacak. Bu Yusuf ömrü billah bekar kalacak değil ya.
Öyle deme baba. Bu kız anasının gözü. Dini imanı para olmuş. Dedim ya, Bünyamin'in oğlu Cüneyt'e kafayı takmış önce. Baktı Bünyamin taş koyuyor, çark etmiş. Şimdi çocuk onun yüzünden içeride.
Gencecik kız. Nasıl oluyor böyle işlere kalkışıyor hiç aklım almıyor.
Kazanacağı kudreti düşününce hak vermiyor değilim. İstediğine de ulaşmak üzere. Yusuf abayı fena yakmış baba. Yakında istemeye gideriz bak görürsün.
Ee, ne yapacaksın? Bu iş uzamadan Yusuf'a bildiklerini anlatacak mısın?
Daha değil. Şimdi söylersem vazgeçmesi kolay olur. Önce bir yüreği mangal gibi yansın. İyice bağlansın kıza. Sonra karşısına geçip bildiklerimi yeni öğrenmiş gibi anlatacağım. Ee diyeceğim amcaoğlu, bu kız ailemize yakışmaz. O zaman canımdan can alacağım Yusuf.
Bak Mehmet, sen benim oğlumsun. Bütün yaptıklarının arkasındayım. Ama her adımda batağa saplanıyorsun.
Bu Yusuf aptal biri değil. Bu bildiklerini sakladığını anlarsa senin canın yanar.
Hiçbiri umurumda değil baba, anlamıyor musun? Vaktiyle canım yanacağı kadar yandı zaten. Hepsini sineye çektim. Ama hayat, etme bulma dünyası.
Mehmet, geçmişi unutman gerek. Bağışlamak, öc almaktan daha kuvvetlidir. Tamam. Gençliğinde tatsız şeyler yaşadın. Ama geçmişin geleceğine hükmetmemeli. Bırak Yusuf ne yaparsa yapsın. Sen kendi işine bak.
Ben bıraksam da yüreğim bırakmıyor baba. Bana sapladığı bıçakların acısını tek tek çıkartacağım. İnsanın en çok sevdiği şey elinden alınınca nasıl oluyormuş öğreteceğim o Yusuf Efendi'ye.
Kız bu hiç iyi olmadı. Geçmiş zamanda Yusuf'un Mehmet'e ettiğini sakın şimdi bu Yusuf'a edecek olmasın.
Ne etti ki Yusuf vaktinde?
Bu Mehmet vakti zamanında Arzu diye bir kıza vurulduydu. Nesini beğendiyse artık çikin, çiroz bir gör. Neyse, Mehmet buna deli divane oluyordu. Kızı ilk günden konağa taşıdı. Evleneceğim diye tutturdu. Kızı kimse sevmedi ama pek ses çıkaramadı önceleri. Gel gör ki Yusuf'un gözü tutmadı bir kere. Aldı Mehmet'i karşısına konuştu. Gönül ferman dinlemiyor işte. İnat etti, kıza nikah kıydı.
Vay be. Yürekli adammış desene. Herkese rağmen kızı konağa gelin getirmiş. Helal olsun.
Git, onun yürekliliğinden değil, domuz inadından. Yusuf karşı çıkmasa kızdan gönlü geçecek. Ama yok, İlla o burnunu b**ka sokacak, sonuna kadar da üstüne tüneyecek.
Ee sonra ne oldu?
Meğer kız yolluymuş. Kayseri'den bir iş adamı bunu metres tutmuş zamanında. Bu da Yusuf'un kulağına gitmiş mi? Adamı buldu, getirdi, Mehmet'in karşısına koydu. Adam her şeyi bir bir anlattı. Ama Mehmet inanmadı. Şahit, ispat istedi. E adam da mahremini kaydedecek değil ya. Yok.
Ee?
E'si konağın hepsi bir olup bu kızı boşayacağım diye dikildiler mi Mehmet'in karşısına? Mehmet yanaşmadı tabii. Adamın laflarına inanmadı ya, bayağı bir direndi. Ama Yusuf bir yandan, Yılmaz'la Hamiyet bir yandan yediler oğlanın başını.
Mehmet Yusuf'u karşısına aldı. Sen benim mutluluğuma engel oluyorsun dedi. O sıralarda yatılı okuyorsun sen, Kayseri'desin. Ürgüp'ü göreceksin kaynıyor. Hancıoğullarının gelini k***ymış diye. Mehmet evi barkı yıktı ama el mecbur boşadı kızı. Hala seviyordu bana kalsa.
Yazık olmuş vallahi.
İşte tam o vakit o Betül yılanı Yusuf'a senin memleketine gelmem dediydi. Mehmet buna buldu bahaneyi. Kendi mutlu olamadı, benim de dünyamı zindan etti dedi, nefret etti amcaoğlundan.
Vay vay vay.
Vay ki ne vay. Bunlar olmadan yediği içtiği ayrı gitmezdi Yusuf'un Mehmet'in.
Ne, kıza ne oldu?
Ne bileyim bir ara duyduk Adana'ya gitmiş. Pavyondu, meyhaneydi derken iyice düşmüş. Evlere mevlere girmiş işte öyle.
Ben kıza acıyorum. Gerisi yalan. Belki mutlu olacaklardı Mehmet'le, ne malum.
Allah beynini versin. Alemin karısına üzüleceğine kendi haline bak sen. Anlaşılan bu Mehmet iyice belledi seni. Peşine düşecek, Yusuf'tan öcünü alacak.
Ne varmış benim halimde? Birincisi benim elime erkek eli değmedi. Yusuf vakti gelince öğrenecek bunu. İkincisi, Mehmet sadece aramızda bir yakınlaşma olduğunu sanıyor. Bir şey bildiği yok.
Sen eşeğini sağlam kazığa bağla da bana danışmadan ne Mehmet'e ne bir başkasına sakın bir laf etme. O halkayı da bir an evvel geçir parmağına da ne Mehmet ne de başkası taş koymadan Yusuf'un karısı ol.
Tamam teyze. Merak etme sen. Yol boyunca ne kadar güzel olduğumu söyleyip durdu. Teyze sen de gördün, koskoca Yusuf Hancıoğlu bir dakika gözünü ayırmadı benden.
Ben öyle aşktan meşkten anlamam. Betül'e de aşığıydı bir zamanlar. Deli divaneydi. Ne oldu? Evlendi mi? Hayır. Neden? Yediler, içtiler, gezdiler, tozdular. Koca aşktan geriye bir avuç hatıra kaldı. Hayır korkarım sizin sonunuz da öyle olacak diye.
Ya ne alakası var teyze, ben Betül müyüm?
O burnunu dikme öyle hemen havaya. Sanki kötülüğüne konuşuyoruz. Anladık. Vuruldu sana. Görüyoruz. Ama önemli olan bu değil. Bakalım elinde tutabilecek mi? Kafese sokabilecek mi? Dün akşam anasının babasının yanında ortaya çıkmadı bu benim sevdiğim kız diye. Dünürlerle tanıştırmadı. Ha sen, ha öteki misafirler. Ne farkın vardı?
İlk günden karısı ilan edecek değil ya. Hem sen demiyor muydun acele etme diye? Ben de ağırdan alıyorum işte. Bu işler yavaş yavaş olur Sultan Hanım.
Bana göre olan bir şey yok. Dün akşam müzik başlayınca aha dedim. Yusuf Havva'yı dansa kaldıracak. Ama bir baktım ki Yusuf dans ediyor da senle değil, toprağıyla.
Biz öğlen yemeğine çıkıyoruz bugün teyze. Tepedeki restorana. Herkesin içine.
İyi. Sana afiyet olsun.
Sağ ol.
Hey gidi. Göreceğiz.